Evet canlar, şimdi geldik doğru denklemlerine. Bu başlığımızda neyi göreceğiz? Bu başlığımızda doğrunun denklemi nasıl yazılır, onların yöntemini göreceğiz. Birinci yöntemimiz eğimi ve bir noktası bilinen doğrunun denklemi nasıl yazılıyor? Hemen onu bir inceleyelim. Bakın başlıktan da anlaşılacağı üzere bir tane eğimimiz, bir tane noktamız var ise biz doğrumuzun denklemini yazabiliyormuşuz. Noktamız A noktası x1'e y1 olsun. Eğimimizde m olsun demişiz ve denklemimizi y eksi y1 eşittir eğim çarpı x eksi x1 olarak biz denklemimizi oluşturabiliyormuşuz. Bakın buradaki y ve buradaki x yerlerine denklemi oluştururken hiçbir şey yazmıyoruz. Y'yi y olarak, x'i x olarak yazıyoruz. Buradaki y1 ve x1 dediğimizde noktamızın koordinatları olmuş olacaktır. Aşağıda bir notumuz var. Eğimi m olan y eksenini n noktasında kesen doğrunun denklemi y eşittir mx artı n şeklindedir diye bize bu şekilde bir not verilmiş. Ama burada önemli olan kısım kesinlikle ve kesinlikle asla ama asla bu kuralı unutmuyoruz. Y eksi y1 eşittir eğim çarpı x eksi x1 durumunu kullanmış olacağız. Şimdi ikinci maddemiz var. İkinci maddede iki noktası bilinen doğrunun denklemi başlığımız var. Bu başlık benim çok önerdiğim bir doğru yazma denklemi değildir. Çünkü şu kural biraz karışık olarak gözüküyor. Bu kuralı şimdi aklımıza tutabiliriz ama ilerleyen zamanlarda çok unutulmaya müsait bir konu. Hani isterseniz bu kuralı da ezberleyebilirsiniz tabii ki de, ama yine de biz eğimi ve bir noktası bilinen doğru denklemini kullanarak bu başlıkta da aynı durumu gösterebiliriz. Şimdi düşünün mesela bir tane noktamız var, x1'e y1 olsun. Başka bir noktamız var, x2'ye y2 olsun. Şimdi zaten başlıktan da anlaşılacağı gibi iki tane noktayı biliyorsak biz denklemi oluşturabiliyormuşuz. O zaman şöyle diyebilir miyiz? Hatırlayın önceki konularımızda iki noktayı biliyorsak eğim bulabiliyorduk canlar. Şimdi ben bu iki noktayı kullanarak eğim bulamaz mıyım? Bulurum. Eğimi ve bir noktası bilinen doğru denklemi başlığımızı hatırlayalım. O zaman biz kesinlikle ve kesinlikle Eğimi ve bir noktası bilinen yöntemi kullanarak da bu durumu oluşturabiliriz. Eğimi bulduktan sonra iki tane nokta biliyoruz hatta. İstediğiniz bir noktayı seçerek kesinlikle ve kesinlikle denklemi oluşturabilirsiniz. Zaten alt tarafta da aklında olsun kısmında da bunu belirtmişiz. Bakın eğimi buluruz. Y'lerin farkı bölü x'lerin farkıydı hatırlayın. İki noktası biliniyorsa ve birinci bölümdeki olayı kullanabiliriz demişiz. İkinci yöntemi dediğim gibi tamamen isteğe bağlı ama önerdiğim bir yol değildir. Devam ettik. Üçüncü yöntemimiz eksenleri kestiği noktaları biliyor isek bu kuralı kullanarak denklemimizi oluşturabiliyoruz. Denklemimiz şöyle oluşuyor bakın. X bölü x'i kestiği nokta bakın A artı y bölü y'yi kestiği nokta bakın B eşittir 1 diyeceğiz. Şimdi şunu soruyor olabilirsiniz. Hocam bunu da birinci yöntemle yazabilir miyiz? Kesinlikle yazabilirsiniz. Sonuçta eksenleri kestiği noktaları biliyorsak aslında noktaları da biliyoruz demektir. Mesela ben buradaki AB yerlerine bir değer vereyim. Şurası 2 olsun. Burası da eksi 3 olsun. Sonuçta burası 2'ye 0 noktası. Burası da 0'a eksi 3 noktası. Sen bu doğrunun iki noktasını biliyorsun. Eğimini bulabilirsin. Eğimini bulduktan sonra da bir tane noktayı kullanıp ne yapabilirsin? Yine birinci yöntemle denkleminizi yazabilirsiniz. Ama bu kural daha pratiklik sağlayacaktır. Eksenleri kestiği noktaları biliyorsanız direkt bu kuralı kullanmak daha pratiklik sağlayacaktır. Birinci yöntemi de eğimini biliyorsan kullanman daha pratiklik sağlayacaktır. Ve birinci yöntemdeki kuralı 2'nin yerine de kullanmayı asla unutmayalım. O ikinci yöntem biraz karışık olduğu için akılda kalıcılığı daha düşük olasılıktır. Ondandır çok ikinci yolu önermem canlar. Şimdi bakın aklında olsun kısmımız var. Orijinden geçen doğrunun denklemi y eşittir mx. Orijinden ve A noktasından geçen doğrunun denklemi y eşittir b bölü ax olacaktır. Şimdi bakın buradaki mx yani şuradaki m bizim için eğimi ifade ediyor. Birazdan ondan bahsedeceğim size. Aslında bize bir denklem verildiğinde o doğrunun nasıl eğiminin bulunduğunu anlattığımda bunun daha iyi mantığını görmüş olacaksınız.
Burada bize demek istediği durum şudur. Eğer ki diyor bir denklemde sabit sayın olmazsa, bakın bu denklemde yani şu tür denklemler y eşittir 3x, y eşittir 5 bölü 2x gibi denklemler, yani sabit terimi bulunmayan denklemlerimizin kesinlikle orijinden geçtiğini bilmemiz lazım. Böyle de aklınızda tutabilirsiniz. Çünkü neden? Bakın x yerine 0 verdiğinizde, burada hemen verelim. X yerine 0 verdiğinizde y'nin de 0 geldiğini görmüş oluyorsunuz. 0'a 0 noktası da bize orijini anlatıyordu. Ama mesela sen y eşittir 3x artı 2 gibi bir denklemden bahsedersen bu mesela orijinden geçmeyen bir denklemdir. Çünkü x yerine 0 verdiğinde y'sinin 2 geldiğini görüyorsun. Yani orijinden geçmeyen bir doğrudur. Fakat yukarıdaki sabit terim olmadığından dolayı orijinden geçtiğini söyleyebiliriz. Yani kısacası şöyle not alabilirsiniz canlar. Bir denklemin sabit terimi yoksa orijinden geçmektedir diye not alabilirsiniz. Buradaki durumda A ve B noktasından geçen doğrunun denkleminin kalıbı da bu şekildedir. Y eşittir B bölü A x'tir diyebiliriz. Yani örneklendirecek olursak eğer, mesela bir tane A noktası verelim. 2'ye 5 olsun. Denklemimizi şu şekilde oluşturabiliyoruz. 5 bölü 2x şeklinde oluşturabiliyoruz. Yani bunun da zaten amacı aslında şudur. Orijinden ve A noktasından diyor ya, aslında burada tek nokta varmış gibi gözüküyor. Ama şurada orijinden ve A noktasından dediği için hani ezber yapmanıza da gerek yok. Ben buradaki kalıbı tanıttım. Eğer ki mantığıyla anlamak isterseniz de hemen şöyle bahsedelim size. Dediğim gibi şu notumuz ezber notu değildir. Orijinden ve A noktasından geçen doğrunun denklem kalıbının bu olduğunu unutursan bile kendin kesinlikle çıkarabiliyorsun. Hemen gösteriyorum. Orijinden ve A noktasından demişiz. Aslında yine elimizde iki tane nokta var. Bir tanesi orijin 0'a 0, bir tanesi de A noktası A'ya B dedik. Peki şimdi biz normal şartlarda şöyle bir birinci yöntem öğrenmiştik. Eğimini bulmak isterseniz, yani m eşittir y'lerin farkı bölü x'lerin farkından Bakın B bölü A gelecektir değil mi? B'den 0 çıktı B, A'dan 0 çıktı A. Sen şimdi bu eğimi biliyorsun. Buradaki herhangi bir noktayı da kullanmış olsan bizim kuralımız neydi? Y eksi y1 eşittir eğim çarpı x eksi x1'de. Buradaki y1 ve x1 yerlerine herhangi bir tane noktayı seçip onun koordinatlarını yazıyorduk. Mesela geldim ben orijin noktasını kullandım. Yani y1 yerine 0, x1 yerine 0 yazdım. Eğimimizin de b bölü a olduğunu zaten bulduk. O zaman bakın ne kalmış oldu? Y eşittir b bölü a çarpı x gelmiş oldu. İşte dediğim gibi kalıbı unutsan bile kendin kesinlikle ama kesinlikle çıkarabiliyorsun. Tamam mıyız?